Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın sevilen oyuncularından yepyeni kamera arkası paylaşımlar yayınlamaya devam ediyoruz. İşte arkadaşlar, Yalı Çapkını çekimlerinden ve Afra Saraçoğlu'nun reklam çekiminden muhteşem kareler birer birer gelmeye devam ediyor. Eğer sizler de bu tarz videolardan memnunsanız ve devamlı olarak görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.